Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Üniversitemizde yaşanan gelişmeleri aktaracağımız bültenimize hoş geldiniz. Üniversite adayları Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ve hedefledikleri bölümü yakından tanıyacak. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ve Karaman İl Milli Eğitim Müdürlüğü arasında üniversite adayı gençlere yönelik rehberlik hizmetini içeren önemli bir protokol imzalandı. Rektör Profesör Doktor Namık Ak ve İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Çalışkan'ın imzasıyla yürürlüğe giren proje ile lise son sınıfta öğrenim gören üniversite adayı gençlerin Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi'ni ve hedefledikleri bölümü daha yakından tanıyabilmelerine imkan sağlanacak. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Kariyer Planlama, Uygulama ve Araştırma Merkezi tarafından yürütülen Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Umutlar Akademisi projesi kapsamında kurum içi eğitim verildi. Fakülte, Yüksekokul ve Meslek Yüksekokulu sekreterlerine yönelik düzenlenen eğitim programında ilk olarak proje koordinatörü, araştırma görevlisi Yunus Emre Büyükbasmacı, Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Umutlar Akademisi projesi hakkında sunum gerçekleştirdi. Daha sonra Bilgi İşlem Daire Başkanlığı Yüksek Mühendisi Hamit Bahçel, projenin yönetim sisteminin ayrıntılarını katılımcılarla paylaştı. Programa Rektör Profesör Doktor Namık Ak da katıldı. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu Otel, Lokanta ve İkram Hizmetleri Bölümü Aşçılık Programı öğrencileri 28. AGEP Mutfak Yarışması'ndan madalya ile döndü. Türkiye Aşçılar Federasyonu'na bağlı 32 dernekten biri olan Antalya Gastronomi ve Eğitimciler Birliği Derneği'nin organize ettiği yarışma 14 üniversitenin katılımıyla Antalya'da gerçekleştirildi. Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ile Karaman İl Tarım ve Orman Müdürlüğü İşbirliği'nde çiftçilere ve yetiştiricilere yönelik sosyal medya içerik hazırlama ve yönetim adlı eğitim programı düzenlendi. Programın açılışına katılan Üniversite Rektörü Profesör Doktor Namık Ak, Karaman ve Konya bu ülkenin tahıl ambarıdır. Üniversitelerin görevi ilim, teknoloji, araştırma ve geliştirme hususunda bölgenin kalkınmasına katkıda bulunmaktır. Biz de Karamanoğlu Mehmetbey Üniversitesi ailesi olarak evrensel bir bilim yuvasıyız. Tek derdimiz gelecek nesilleri en iyi şekilde yetiştirmek ve güzel Karaman'ın bilim yuvası olan üniversitemizi en iyi noktaya taşımaktır dedi. Haber bültenimizin sonuna geldik. Haber özetlerimizi Kurumsal İletişim Koordinatörlüğümüze ait sayfamızdan ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Yeni haber bültenlerimizde görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.